Bella, Finlandiya'nın üretim kalitesiyle gurur duyduğu markalardan biri. Ülkenin tam ortasındaki Kuopio'da fabrikayı gezerken bu gururlarının boş yere olmadığını görebiliyorsunuz. Turgay Noyan, Haziran ayında basın mensuplarıyla beraber Finlandiya'daki Bella Boat fabrikasını gezdi ve teknelerle test seyrine çıktı. Bella Boat fabrikasında üst düzey üretim yapılıyor. Finlandiya'da bu markayı bilmeyen ve onunla gurur duymayan neredeyse kimse yok gibi. Firmanın kuruluş hikayesi ise şöyle. Bella Boats'un kurucu patronu Raimo Sonienen çocukluğundan beri süratli teknelere merak duyuyormuş. İlk rekor denemesinde çok genç yaşta iki yüz kırk kilometre sürat yapmış. kırk yıl önce eliyle yaptığı ilk sipariş teknesi E-Class'ta dünya rekoru kırmış. bin dokuz yüz yetmişte şirketi kurduktan sonra o sırada dünyadaki tüm üretim tesislerini gezmiş. Bella ise bin dokuz yüz seksen dokuz yılında zirve yapmış. Ancak bin dokuz yüz doksan birde yaşanan ekonomik krizden sonra Bella bir düşüş yaşamış. Buna rağmen Bella, bin dokuz yüz doksan iki yılında İsviçreli Clipper'ı, iki bin yılında da İrlandalı Aquador'u satın alarak ürün gamına eklemiş. Bella'nın tek üretim felsefesi var. En iyi fiyata, en iyi kalite. iki bin yılında iki bin üç yüz elli tekne üreten Bella, ekonomik krizden sonra yılda sadece sekiz yüz adet üretmiş. Buna bağlı olarak personel sayısında da azalma olmuş. Bella'nın iki bin on hedefi bin beş yüz, iki bin on birde ise bin sekiz yüz tekne üretmek. Bella üretimini üç ayrı yerdeki fabrika ile sürdürüyor. Şirketin bir de küçük özel marinası var. Marinanın olduğu yerde hem bir fabrika binası hem de büyük bir showroom yer alıyor. Test seyirlerinde havanın kapalı olması dışında hiçbir aksilik yaşanmıyor. Turgay Noyan basın mensupları ile iki gün boyunca birçok tekneyle teste çıkıyor. Bunlar arasında Aquador yirmi iki C, Aquador yirmi üç, Hardtop, Bella Falcon ve Bella yedi bin Sunmar gibi modeller yer alıyor. Teknelerin hepsinin işçilikleri mükemmel ve katalogda gösterilen değerler kadar hız yapıyor olmaları dikkat çekiyor. Bir Bella'nın en büyük özelliklerinden biri de elin ulaşmasının en zor olduğu noktalarda bile temizlenmemiş veya eksik bırakılmış bir alan olmaması.
Testler de gösteriyor ki Bella hem performansıyla hem de işçilik kalitesiyle Finlandiya'nın gururu olmayı hak ediyor.